sekizinci Ordu kuvvetlerine buradan saldırdı. E, ve bu Cevat Paşa'nın, yani ünlü e, Çanakkale Savaşları'nda da bulunan Cevat Paşa'nın kuvvetleri de büyük bir yoğunlukla atış başlattı. Bu atışın, ateşin arkasından Cevat Paşa'nın kuvvetleri dağıldı. Dağılınca e, şuradan ortada yedinci Ordu var. Mustafa Kemal'in başında olduğu yedinci Ordu. Şurada da dördüncü Ordu içeride.
Yani sekiz ile dördün arasında yedinci Ordu var. Ordu komutanı da Mustafa Kemal Paşa.
yedinci Ordu var. yedinci Ordu iki ordu arasındaki bağı kuracak ve e, cepheyi beraber savunacakken şuradan sekizinci Ordu cephesinden o korkunç taarruza, bütün güçleriyle yüklendikleri korkunç taarruza dayanamayan kuvvetler burada dağıldı ve içeriye doğru kaçmaya başladı.
Hı hı.
Buradan içeriye süvariler soktu. Avusturyalı, Avustralyalı süvarileri soktu. Ve süvarilerle yedinci Ordu'nun arkasına sarkmaya çalıştı.
Hı hı.
yedinci Ordu burada e, hala açıklanamayan bir sebeple savaşmayı kabul etmedi. Ve silah atmadan, savaşmadan Mustafa Kemal Paşa geri çekilme emri verdi.
Peki hocam bu taktiksel bir gerekçe miydi? Geri çekilmenin nedeni?
Ee, başarılı olamayacağını mı gördü? Ee, başka bir e, şey mi var olayın içerisinde, onu bilemiyoruz. Ama Çanakkale'de size ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal burada ölmeyi emretmedi. Ve geri çekilmeyi ricat emri verdi.
Hı hı.
Çünkü arkası kuşatılıyordu. Bu kuşatmadan normalde şuradan geri çekileceklerdi. Ee, Avusturya, Avustralyalı süvariler girip de yedinci Ordu'nun arkasını çevirmeye başlayınca bu sefer burada Şeria Nehri var. Şeria Nehri'ni doğuya doğru geçerek e, yukarıya doğru çekilme emri verdi.
Hı hı.
Ve bu çekilme emri sonunda e, Şeria Nehri bir şekilde geçildi. Hatta bir Arap yardım etmiş bizim nehrin geçiş yerini bulmalarına, bir rehber bulmuşlar. O atıyla nasıl geçileceğini göstermiş. Ve Mustafa Kemal'in yedinci Ordusu şey, yukarıya doğru Şeria Nehri'ni geçip e, Şam'a doğru çekilmeye başlıyor. beş yüz altmış kilometre çekilecek buradan. beş yüz, evet, İstanbul'la Ankara arası bir uzaklık düşünün.
beş yüz altmış kilometre geri çekilecek. Hı hı.
Şimdi orada bir ricatten, bir geri çekilmeden, bir bozgunluğa bahsetmiyor.
Yok hocam asla. Hayır hocam.
Ama beş yüz altmış kilometre geri çekilmek bir ricattır. Ricat yani e, bozgun e, olarak değerlendirilmesi lazım. Ve bu bozgun e, Dördüncü Ordu da burada tek başına kalınca onun halledilmesi daha kolay oldu. Çünkü burada bir de e, Rawlins'in organize ettiği Arap şeyler var.
Çeteler var galiba.
Tabii yaklaştıramadıkları için kim e, görülemiyor.
Arkadaşlar biraz zoom girebilir misiniz hocamın tam o gösterdiği haritaya?
Ya zoom yapabilseler belki görülecek. Ben elimi çekiyorum. Evet. Dördüncü Ordu burada yalnız kaldı. E, ve on, o da Bedevilerle e, beraber yine İngiliz kuvvetlerine karşı direnmeye çalıştı ama olmadı. O da yukarıya doğru çekiliyor.
Tabi bu arada kayıp da veriyoruz değil mi hocam geri çekilirken?
Dolayısıyla tabii kayıpları az sonra söyleyeceğim. Yine bu kitaptan söyleyeceğim. Elimde tuttuğum kitaptan. Dördüncü Ordu burada paramparça oldu. Parça parça yukarıya doğru e, sahil boyunca çekiliyor.